Bethany, işte bu. Ruhların içine girmesine izin ver.
Tanrım, galiba yapacağım. Bir hayalet sikeceğim. Ruh cihazım çok ısındı. Tenim ıslandı. Geçitleri sana açtım. Hayalet al tadımı, hazırım. Hayalet sikmeye.
Bethany, spektrometre çıldırıyor. Burada dev hortlak siki enerjisi seziyorum.
Nefes ahiretten vur bana. Ektoplazma ver ağzıma. Eşsiz siki istiyorum. Çığlık attır bana. Hazırım hayalet sikmeye.
Hazır ol hayalet sikmeye.
Çünkü şahane hayalet sikmek. Hayaletçiyiz. Onlar ölü. Biz de çok azdık. Kurallar engel olamaz bu ateşli planımıza. Hortlakça fuhuş yapalım. Şeffaf fındıklar kırılsın. Hazırım. Hayalet sikeceğim. Şüphesiz hazırım. Onu sikeceğim. Hayalet sikeceğim. Hayalet sikeceğim. Onu sikeceğim. Hayalet sikeceğim. Hayalet sikeceğim. Ah, evet sikeceğim. Ay sıcağım çok soğuk. Bu kadarını beklemiyordum. Ama ateşli.
Bir hayalet sikti.